Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk. Bugün 10 Aralık Perşembe günü, hafta sonuna bir kala diyelim. Hep bahsettiğimiz yoğun haftanın en yoğun daha doğrusu takvim gününde buluşuyoruz ve bugün çok önemli veri açıklamaları gelecek. Bunları takip ediyor olacağız. Dün de bahsettiğimiz gibi bu haftanın en önemli gününde bulunuyoruz şu an. Zaten saat 10 itibariyle sterlin tarafından önemli veri açıklamaları gelecek. Ondan sonra euro tarafından haberler gelecek ve dolar tarafından haberler gelecek. Bunların hepsini gün içerisinde birlikte takip ediyor olacağız. Umarım iyi bir gün geçiririz. Umarım güzel bir hafta kapatırız. Şöyle bir hemen normal teknik olarak yorumlamalarımıza başlamadan önce fiyatları ve piyasayı etkileyebilecek şöyle önemli haber başlıklarına bir değinelim. Baktığımız zaman aslında dünün en önemli haberi sterlin tarafındaki çözülemeyen Brexit muhabbetinin tekrar akşam 9 yemekte görüşülmesiydi. Herhangi bir şekilde, daha doğrusu beklentimiz doğrultusunda dediğim gibi Avrupa Birliği'nin İngiltere'den istediği ve İngiltere'nin de sürekli karşı çıktığı taleplerin devamı muhtemelen gelmiş olmalı ki yine bir anlaşmaya varılamadı şeklinde açıklama düştü piyasalara ve çarşambadan sonra herhangi bir görüşme yapılmasını beklemediklerini söylemelerine rağmen çok ciddi bir görüş ayrılığıyla karşılaşıldı ki yani ana başlıkların ötesinde alt başlıklarda da herhangi bir anlaşma sağlanabildiğini sanmıyorum. Pazar gününe kadar görüşmelerin devam edeceğini söylediler. Bu şekilde sürekli uzayan bir durum aslında önemli sorunların olduğunu işaret ediyor. Yani bir türlü anlaşmaya varılamadığıyla alakalı. Bu da tabii ki sterlin üzerinde satış baskısını devam ettirecek diyebiliriz. Pazar gününe kadar görüşmelerin süreceği demek ki sterlin bacak paritelerde volatilitenin yüksek olacağı, yani yukarı aşağı dalgalı, dalgalı hareketi devam edeceğini öngörebiliriz. Bunun dışında küresel piyasalar Wall Street'teki düşüşü izledi. Şimdi ABD tarafındaki endekslerde ciddi düşüşler gerçekleşti. Bunun da sebebi tabii ki ne demiştik? Daha önce ABD tarafından açıklanması beklenen teşviklerden dolayı piyasa bu beklentiyle zaten aslında fiyatlamasını yapmıştı. Ardından açıklanması beklenen, netliğe kazanması beklenen teşvik haberleriyle alakalı hala bir sonuç olmaması tekrar tabii ki bu hisselerde, ABD hisselerinde, endekslerde aşağı yönlü hareketi tetikledi. Buna bağlı olarak altında bir düşüş tabii ki gerçekleşti. 1876 bölgesinde 4 saatlik grafiğimizde 1876 bölgesi bir direnç bölgesiydi. Buradan kademeli aslında çok ciddi bir satış baskısı olmasa da burada bir sıkışma durumu söz konusu olmuştu 4 saatlik grafikte ve teşvikle alakalı umutların azalması tabii ki altını da altın fiyatlarında vurdu diyebiliriz. Teknik olarak şu an bu grafiğimizden incelemeyelim. Aslında direkt haberlerimizle devam edelim. Daha sonra sırayla tüm majör paritelerimize ve bazı endekslere göz atabiliriz. Şimdi onun dışında önemli olarak aktaracağımız haberlerden bir diğeri ABD Temsilciler Meclisi bir haftalık geçici bütçeyi onayladı. Federal hükümetin finansman yetersizliği nedeniyle faaliyetlerine ara vermesini önleyecek sadece bir haftalık geçici bir bütçe tasarısı Temsilciler Meclisi'nden 67'ye karşı 343 oyla geçti. Yani bu çok ciddi bir oran tabii ki. 67 red, 343 okey oyuyla birlikte tabii ki bu tasarı da geçmiş oldu. Bunun haricinde Gün içerisinde Euro bölgesinden ve dolar bölgesinden, yani majör paritelerden önemli veri açıklamaları olacak. Piyasada muhtemelen saat 11 itibariyle hareketliliğin ve volatilitenin artacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Öğleden sonra yine aynı şekilde hareketli piyasanın devamını öngörüyoruz. Bu bağlamda muhtemelen birçok enstrümanda hem alış yönlü hem de satış yönlü fırsat bize verecektir. Yani biz aslında buradan ne yapmamız lazım? Biz buradan ne anlıyoruz? Bugün takvimde bir kriz ortamı var ve haber açıklamalarına bakılacak olursa hiçbir şekilde net bir sonuca varılmış bir durum söz konusu değil. Bizim bu krizi fırsata çevirmemiz gerekiyor. Nasıl çevireceğiz? Hem alım hem satım yönünde fırsatları takip edip değerlendirerek biz bu karmaşayı kendi lehimize çevirebiliriz. Şimdi şöyle Euro dolar grafiğimize bir bakalım. Euro dolarda nasıl bir fırsat kollayabiliriz? Şimdi Euro dolarda 1.2777 bölgesi zaten birkaç gündür takip ettiğimiz bir bölge burası. Açıklanması beklenen haberlerin olmasından dolayı dediğimiz gibi bu 4 saatlik bir grafik, 1 saatlik ve daha alt zaman dilimlerinde hem alış yönlü hem satış yönlü satış ve alış fırsatları bize Euro dolar sağlıyor. Şu anki duruma bakılacak olursa 1.2078 seviyesi aslında önemli bir destek bölgesiydi ve bu seviyenin altında çok ciddi bir 4 saatlik mum kapanışı olduğunu görüyoruz. Bu bölgenin yukarı yönlü alımların olmasına bak, yani olsa bile zaten şunu anlayabiliriz. Bu denli tek bir hacimle inen hareket şu an dördüncü mumda, yani şöyle ifade edeyim, 4 saatlik kaybın 16 saatte hala alınabildiğini, alınamadığını daha doğrusu görüyoruz. Bu demektir ki hala Euro dolar üzerinde bir baskı, satış yönlü bir baskı olması muhtemel. Bunun da nedeni nedir? Şimdi dolar tarafındaki teşviğin hala açıklanmamış olması ve buna ait beklentilerin de biraz böyle geriye düşmesi tabii ki dolar tarafında güçlenmeyi gösteriyor ve bu da bir yandan dolar tarafında güçlenme olurken döviz olarak endekslerde satış baskısına sebep oluyor. Eğer bu şekilde devam edecek olursa tabii ki euro dolar, sterlin dolar bu paritelerde satış baskısı kısa vadede hala geçerli olacaktır diyebiliriz. Tabii ki euro tarafından gelecek haberler de bu durumda etkili olacaktır. Sadece dolardaki teşviğin olumsuz olması ya da şu an hala beklentinin gerçekleşmemiş olması yetmeyecek. Euro bölgesinde de eğer bir zayıflık durumu söz konusu olacak olursa Ki Lagarde'ın konuşması da olacak. Muhtemelen oradan da bir teşvik, 700 milyar dolarlık bir teşvik öngörüsü üzerinde konuşma yapılabilir. Bu da dolar tarafında aynı etkiyi yarattığı gibi euro tarafında da aynı etkiyi yaratacaktır ve euro paritesinde, daha doğrusu euro bölgesinde, euro bazlı döviz çiftlerinde bir satış baskısı oluşturacaktır. Zaten kısa vadede dolardaki bu teşviğin şu an görülmemesi veya beklenileni verilmemesinden dolayı doların güçlenmesiyle Euro'daki teşvik konuşmalarıyla birlikte daha da büyük bir satış baskısı alma ihtimali var. Teknik olarak diyebiliriz ki Euro dolarda 21.77 bölgesi üzerinde herhangi bir 4 saatlik kapanış ve yükseliş hareketi görmediğimiz sürece satış baskısının devam edeceğini öngörebiliriz. Teknik olarak yorumlamamız bu şekilde olur. Burada da satış baskısının sürmesi durumunda 1.20-11 hatta 1.20-20 seviyelerinden itibaren potansiyel bir alıcı bulma durumu söz konusu olacaktır. Zaten kanal hareketini takip etmemiz gerekecek. Kanal hareketini takip ettikten sonra eğer bu bölgeden bir alıcı bulacak olursa tekrar yukarı yönlü bir alım takviyesi görmemiz muhtemel. Fakat 20-11 ve yatay destek hattı ile birlikte kanal dışında bir satış baskısı gerçekleşecek olursa takip edeceğimiz seviye 1.1923. Bu bölgenin de altına devam eden bir satış baskısı görecek olursak sırayla 1.18, 1.17, 454'lere kadar bir iniş hareketi görmemiz mümkün. Tam aksi yönde hareketli ise 21.77 üzerinde dediğimiz gibi 22.45 ve 23.30'a kadar yeni bir yükseliş hareketiyle karşılaşabiliriz. Sterlin dolar için bir incelememizi yapalım. Sterlin dolarda dün de aslında hem Telegram kanalımızda hem de yayında bahsettiğimiz durum söz konusuydu. 4 saatlik grafikte bölge üzerinde bir kalıcı hareket olması durumunda yukarı yönlü hareketin devam edeceğini öngörmüştük ve 1 saatlik gün içerisinde hareket 34.78 direnç seviyesinden çok net bir şekilde tepki alarak kanal hareketinin dışında bir kapanış gerçekleşti. Yani bu yatay destek hattı aslında ihlal edilmiş durumda. Şu an sterlindeki bu mevcut gündem durumundan dolayı da dün de söylediğim gibi Brexit konusunda herhangi bir nihai sonuca varılmadığı sürece sterlinde çok büyük bir alım takviyesi görmeyi ben şahsen beklemem. Çünkü önemli bir durum ve orta uzun vadede ekonominin durumunu belirleyecek bir olgu bu Brexit durumu ve bir türlü anlaşmaya varılamayan bir sonuçsuzluk hakim şu an.
Aslında bu da bize, daha doğrusu küçük yatırımcı için bir fırsat. Neden bir fırsat? Beklenti ve gerçekleşen durumlar karşısında fiyatın yukarı aşağı yönlü yine dalgalanma yapabileceğini söyleyebiliriz. Bu da bize kısa vadede hem alım hem satım yönünde fırsatlar verecektir. Yani dediğimiz gibi krizi fırsata çevirmek aslında bu tarz zamanlarda küçük yatırımcının lehine oluyor. Tabii ki bunu belli bir şeylere dayanarak yapmak lazım. Yani buradan düştü, buradan alalım tekrar yukarıya çıkacak. Burada çok çıktı, buradan aşağı satalım. Yani buradan satalım tekrar düşecektir mantığıyla değil. Teknik kısmıyla ancak bunu öngörebiliriz. Sterlin dolarda şu an diyebileceğimiz şey nedir? Burada satış baskısının hala devam ettiğini görüyoruz. Zaten son satış baskısı yiyen bölgeden aşağıya indiğimiz zaman çok net bir hacim olduğunu görebiliyoruz. Ve bu inişin çıkışı çok daha uzun yani bir zaman içerisinde oldu ve devamında yeni bir zirve gelmediği gibi tekrar hacimli bir şekilde satış baskısı yediğini görüyoruz. Şu an bu bölgede 33.97'yi takip edebiliriz. 33.97 üzerinde bir saatlik mum kapanışı olacak olursa tekrar büyük satış baskısı yediği 34.78 bölgesini takip etmemiz gerekecektir. Bu bölgelerden tekrar bir satış baskısı görmesi durumunda ise 1.32.66 ve ardından 1.31.40'lara kadar uzanabilecek bir durum söz konusu. Zaten dün yayınımızda da haftalıktaki durumu da göstermiştik. Eğer Brexit'te kesin bir şekilde sonuç çıkacak olursa anlaşmasız durumda haftalıktaki grafiği de etkileyecek sonuçlar bize gösterebilir. Dolar Japon yeninde günlük grafikten takip ediyoruz. Dolar Japon yenini aslında günlük grafikte hala belirttiğimiz bölgenin üzerinde bir kapanış yok ama tabii ki teşviğin durumunun şu an net olmaması dolar kanadında kısa vadeli de olsa bir güçlenmeyi gerçekleştirmiş görünüyor. Sıkışma bölgesinin üzerinde doğru bir hareket şu an görüyoruz. 104.434 üzerinde günlük kapanış olması durumunda alımların bir kademe daha hızlanacağını söyleyebiliriz. Öyle bir durumda da buradaki yatay direnç çizgimizi takip edebiliriz. Direnç çizgisi üzerinde hacimli yükselişlerin devam etmesi durumunda da kademeli olarak direnç seviyelerimizi takip etmemiz gerekecektir. Bölge üzerinde tekrar şu an 3. denemesini yapıyor. Daha önce de bu seviyelere kadar yükseldi fakat kapanış yapamadan geri çekildi. Ve buradaki bölgeden tekrar destek aldı. Bu alanda sıkışma hakim ve bu günlük grafik. Günlük grafikte önemli bir onay gelmediği sürece hareketin devamını öngörmüyorum. Bu bölge üzerinde günlük kapanış olması durumunda tabii ki alımların kademeli olarak hızlanacağını söyleyebiliriz. Dolar TL'ye şöyle bir göz atacak olursak 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz paritemiz şu an için hala yatay sıkışma bölgesinin içerisinde olduğunu görüyoruz. Bölge üzerinde hareket 8.04'e kadar bir yönelim gerçekleştirebilir. Bölge altında bir satış baskısıyla ise 7.69'a kadar geri çekilme görmemiz mümkün. Türkiye üzerindeki yaptırımların da, bu CAATSA yaptırımlarının da onaylanması tabii ki parite için çok da uygun hareketler doğurmayacaktır. Dolardaki güçlenmenin aslında majör pariteler karşısında bile güçlendiğini görüyoruz doların kısa vadede. Ama dolar TL karşısında baktığımızda hala çok net bir alım baskısının olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü yatay bir bölgede uzun süredir sıkışma durumunda ve her zaman dediğimiz gibi uzun süreli sıkışma durumunda bölgenin dışına çıkan fiyat, daha önce de gösterdiğimiz gibi bu bölgedeki sıkışmanın çıkışını gördüğümüz gibi burada da o tarz bir etkiye tepki bekleyebiliriz. Bölge üzerinde dediğimiz gibi hareket olması durumunda kapanışla birlikte 8.04 ardından 8.16'lara kadar bir yönelim söz konusu. Diğer önemli direnç seviyemiz. Tam tersi destek bölgesi altında hareketli de 7.69 ve 7.50 çok önemli destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da bu seviyeler arasında gün içerisinde de takip edeceğiz. Dolar TL'den sonra bir DAX'a göz atalım. DAX'ta da çok büyük bir sıkışma durumu söz konusuydu uzun süredir. Aynı şekilde yukarıya veya aşağıya net bir hareket yapmadığını görüyoruz. Şimdi 4 saatlik grafiğimizde yine yatay bir destek hattımız mevcut. Ama kısıtlı yükselişler sonrasında tekrar satış baskısı alarak bölge testini tekrar gerçekleştiriyor. Dün itibariyle zaten bahsettiğimiz 13.447 direnç bölgesinin testi gerçekleşti. Fakat üzerinde bir hareket yok. Üzerinde bir kalıcılık söz konusu olmadı. O yüzden tekrar aşağı yönlü bir satış baskısı görünüyor. Yani buradaki hareketler aslında çok fazla bize bilgi vermiyor. Çünkü çok kısıtlı yükselişler ve düşüşler bu bölgenin artık altında ya da bölge üzerinde hareket olması durumunda alım yönlü ve bölge altında da satış yönlü baskının artacağını söyleyebiliriz. Bizim DAX için takip edeceğimiz bugünkü gün içerisinde seviyelerimiz, teknik seviyelerimiz 13.447, sonrasında 13.555 olarak görünüyor. Bölge altında eğer 13.159.2'nin sert bir şekilde kırılımıyla birlikte mutlaka 12.932 ve 12.717'yi takip ediyor olacağız. DAX haricinde bir de Brent petrole bir göz atalım. Petrolde de aslında işler böyle çok net durumda değil. Arzın artmasına rağmen Çok ciddi bir fiyat düşüşü göremiyoruz. Aslında Brent'in bu yükseliş iştahını devam ettirmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi aşı haberleri. Aşı tarafından gelen ve yaratılan olumlu hava talepteki potansiyel artışı tetikleyeceği için petrole tekrar talepten dolayı fiyatları çok böyle aşağıya doğru çekmediğini görüyoruz. Onun dışında Ocak'tan sonra asıl arz artışı olacağı için OPEC tarafından da zaten açıklanan Ocak ayından sonra kademeli olarak arz kısıtlamalarının gevşetileceği yönündeydi. Bu da bize ne anlama geliyor? Bunu da daha önceden beri zaten dile getirmiştik. Ocak ayına kadar demek ki petroldeki fiyatların yukarı yönlü devam edebileceğini söylemiştik. 49.84 bölgesine kadar yükseliş hareketi geldi. 51.34 bölgesi şu an direnç olarak hala bekliyor. 49.84 üzerinde hareket olmadığı sürece tekrar buradaki kanal hareketinin devamını takip edebiliriz. 47.50 seviyesi buradan potansiyel alıcı bulma bölgesi olarak teknik manada şu an görünüyor. 46.80 üzerinde kaldığı sürece yükseliş bekleriz. 49.84 altında kaldığı sürece de düşüş hareketinin devam etmesini öngörebiliriz. Yani bizim 49.84 ve 46.80 iki seviye arasındaki hareketi takip ederek hem alım hem de satış yönlü fırsatları takip etmemiz gerekecek. 46.80 bölgesi altında hareket olması durumunda ki öncesinde zaten yatay destek hattının ihlali gerçekleşmiş olacak. Bu bölgenin altında bir hareket 44.96'ya kadar sert bir düşüş hareketi gerçekleştirebilir. Bunun tam tersi olarak 49.84 üzerinde sert bir hareket 51.34'ü bize gösterecektir. Bunun dışında şöyle bir soracağınız hani endekslerle alakalı ya da paritelerle alakalı da sormak istediğiniz bir şey varsa YouTube üzerinden sorularınızı bize iletin. En son teknik incelememiz bittikten sonra onlara da bir göz atalım. Bunun haricinde incelememizi istediğiniz farklı bir şey de varsa yazabilirsiniz. Euro doları inceledik. Sterlin doları inceledik. Dolar Japon yenine göz attık. DAX'ı inceledik. Dolar TL'yi inceledik. Brent'i inceledik. Altını inceledik. Önemli olan bizim gün içerisinde sürekli takip ettiğimiz emtiaları ve pariteleri, enstrümanları inceledik. Şimdi bir ABD tarafında endekslerde bir düşüş gerçekleşti. Aslında bu düşüşün de sebebi dediğimiz gibi teşviklerden ufaktan ufaktan böyle ümit kesilmesinden dolayı teşviklerin olmayacağı ya da daha gecikeceği, netleşmeyeceğinden dolayı endekslerdeki satış baskısı devam ediyor diyebiliriz ve sıkışma bölgesinde hala çok ciddi bir savaş hakim. Bunu görebiliyoruz. Teşvik açıklanması durumuyla birlikte mutlaka endekslerde, ABD endekslerinde ve hisselerinde tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Tabii ki bu da dolar kanadında zayıflamayı beraberinde getirecek. Bunun dışında bir Nasdaq Grafiğimize bakalım. Evet. 4 saatlik zaman diliminde de aslında biz bunu dün incelemiştik. 12.697.4 bölgesi potansiyel bir direnç oluşturacak bölgeydi. Tam olarak oraya gelmeden dün itibariyle zaten altındaki düşüş artı endekslerdeki düşüş, teşvik muhabbetinin biraz da böyle artık yine kangren haline dönüşmesinden dolayı beklentilerin düşüş yönlü olmasını tetikledi. Çünkü zaten teşvikten dolayı endeksler fiyatlamıştı ve gerekli yükselişi teşvik beklentisiyle gerçekleştirdi. Şimdi böyle bir durumda nihai sonuç verilmediği zaman ne olacak? Beklentiye karşı fiyatlanan piyasa tabii ki beklenti doğrultusunda gelmediği zaman ya da açıklamanın uzaması tabii ki satış baskısını beraberinde getirecektir. Kar satışlarını beraberinde getirecektir. Günlük olarak baktığımızda önemli bir destek olarak bu bölgeyi dikkate, yani bu bölge dikkatinizi çekmiştik ve çok ciddi bir şekilde buradan satış baskısı yiyerek destek bölgesi altında kapanış yaptığını görüyoruz. Artık bu bölge bizim için bir destek değil, direnç konumunda olduğu için fiyatın direnç bölgesine doğru tekrar gelmesi durumunda buradaki fiyat hareketini takip ederek kendimize satış yönlü bir fırsat da arayabiliriz. Bölge üzerinde hareketin tekrar olması tabii ki 12.697'yi bize gösterecektir ama bu muma dikkat etmek gerekiyor. Yani bunun bir benzerini şurada görebiliriz. Böyle bir mum sonrasında tabii ki çok ciddi bir satış baskısına karşı alımları desteklemektense burada fiyat hareketini takip edip potansiyel kısa vadeli alım satım fırsatlarını değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. Diyelim ve şöyle hemen YouTube'dan bir sorularımıza bakalım. Günaydın dolar. Dolar, dolar demişsiniz ama dolar olarak ne? Yani sadece <laughs> dolara bakamayız tabii ki. İsterseniz şöyle bir DXY'ye bakalım. Dolar endeksindeki durum nedir? Dün itibariyle aslında 4 saatlik grafikte bir yükseliş hareketi gerçekleştirdiğini görmüştük. Şu an tekrar geri çekilme söz konusu. Günlük grafikte zaten ciddi bir düşüş hareketi geldi. Bu dolar endeksinin aslında yükselişinin tekrar başlaması için mutlaka 91.74 bölgesi üzerinde bir günlük kapanış yapması gerekiyor. Çünkü bu seviyenin olduğu yerde tekrar çok net bir şekilde satış baskısı gördüğünü günlük grafikten görüyoruz. Bölge üzerinde bir günlük kapanış olması durumunda tabii ki tekrardan DXY'nin de yukarı yönlü toparlanmasını bekleyebiliriz. Ama 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman şu an yükselişler var fakat her yükselişten sonra tekrar ciddi bir satış baskısı alarak aşağı yönlü hareketi devam ettiriyor. Şu an burada yeni bir yükseliş hareketi Bunu takip edelim. Bakalım burada olduğu gibi yine alımların ardından sert bir şekilde satış hareketi gelip gelmeyeceğini takip edebiliriz. Zaten şöyle bir destek hattımızda koyduğumuz zaman bu bölge altında, yani 90-70 seviyesi altında hareket olmadığı sürece yukarı yönlü gün içerisinde kısıtlı da olsa bir yükseliş hareketini görebiliriz. Burada güzel bir aslında alım yönlü hareket gerçekleştirmiş, fakat bunu daha önce de yaptıktan sonra satış baskısını gördüğünü net bir şekilde görüyoruz. O yüzden bu bölgeyi takip edeceğiz. Bu bölgeden bir alım baskısına karşı yukarı yönlü hareketin devam edeceğini ve 91.74'ü günlük bazda önemli bir direnç bölgesi olduğu için seviye üzerinde günlük hareketin tabii ki DXY'de yukarı yönlü alımların destekleneceğini bize gösterecektir. Bunun dışında ons, gümüş, gümüşü bir bakalım, gümüşü inceleyelim. Şöyle günlük grafiğe baktığımız zaman günlük grafikte de aslında ciddi bir düşüş sonrasında çok net yükseliş hareketi gördük. Yani altınla paralel gidiyor aslında gümüşte. Şimdi altındaki düşüşün sebebi aynı şekilde gümüşe de yansıyor. Altın ve gümüş birlikte paralel hareket ettiği için, hatta şöyle bir inceleyecek olursak en son yükseliş hareketinden gelen destek hattımızın altında bir fiyatlama olduğunu görebiliyoruz. Bu bölgenin zaten daha önce fiyata destek olduğunu net bir şekilde grafik bize söylüyor. Fakat şu an destek bölgesi, destek hattı altında kapanış yapılmış ve destek bölgesi testi gerçekleşmiş. Gümüş için 4 saatlik grafikte ne söyleyebiliriz? Şöyle belirtelim. Gümüşte 24.47 üzerinde bir hareket olmadığı sürece tekrar destek bölgesine kadar, yani 23.62'lere kadar tekrar bir salınımın olacağını öngörebiliriz. Alım takviyesi olacak olursa bizim takip etmemiz gereken aslında şöyle bir hareket söz konusu olabilir. Yine altının bir saatlik grafiğinde de bu öngörümüzü vermiştik. Tekrar bir alım durumunda gümüşte 4 saatlik bu direnç bölgesini takip edebiliriz. 24.41 üzerinde 4 saatlik kapanış olmadığı sürece tekrar fiyatın 23.52 seviyelerine kadar düşüşünü öngörebiliriz ki zaten destek bölgesi testi gerçekleşmiş durumda. Eğer destek bölgesi altında yeni bir satış baskısı gerçekleşecek olursa, yani 23.52 altına inen bir hareket görmemiz durumunda tabii ki bizim takip etmemiz gereken diğer seviyemiz 22.75 olarak görünüyor. Bunu da böyle belirtelim.
Evet, gümüşle alakalı teknik yorumumuz da bu şekilde. Bunun dışında ons gümüş, evet baktık. Bundan sonra USD CAD. Evet, bir USD CAD'i hızlıca hemen inceleyelim. USD CAD'de aslında bir alım fırsatı verdi. Petroldeki geri çekilme tabii ki buradaki hareketi destekleyecek. Dolardaki kısa vadeli güçlenme de petroldeki düşüşle birlikte birleştikten sonra buradan yukarı yönlü bir hareket görmemiz mümkün. 27.69 altında 4 saatlik bir kapanış olmadığı sürece USD CAD'de alımların yukarı yönlü olarak devam edebileceğini öngörebiliriz. Burada da bir sıkışma bölgesi mevcut. Sıkışma bölgesi üzerinde alışların güçlenmesini söyleyebiliriz, güçleneceğini söyleyebiliriz. Bu durumda da 29.11 ve yatay direnç çizgimizi takip etmemiz gerekecek. Burada bizim daha önemli olan 29.51 seviyesi. 29.51 günlük grafikte son önemli destek bölgesiydi ama altında kalıcılık sağlandıktan sonra artık bizim burası direnç bölgesi olarak takip edeceğimiz seviye. O yüzden alımların gelmesi durumunda yatay direnç hareketinin üzerinde bir yükseliş gördüğümüzde muhtemelen 29.51 seviyesini takip edeceğiz. Buradan tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Bu bölge üzerinde eğer alımlar devam edecek olursa USD CAD'de ciddi bir yükseliş hareketi bekleyebiliriz. Bu da 31.48'lere kadar uzanacak bir yükseliş hareketini beraberinde getirecektir. Buradaki öngörünün bozulması 1.2769 altında 4 saatlik kapanış olması itibariyle tamamen bozulacaktır. USD CAD'de de şu an için durumumuz bu. Başka bir sorumuz yoksa bugünlük de yayınımızı sonlandıralım. Takvimimiz çok yoğun. Dediğimiz gibi dikkatli olalım. Haberleri yakından takip edelim. Bu denli önemli haberler tekniği bozacak bir gündem yaratabilir diyelim ve herkese iyi günler, bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.